Seferlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bayeux çöküşü diyor. Normandiya'da Fatih William'ın oğulları imparatorluklarının yönetimi konusunda tatsız bir kavgaya tutuşurlar. Ha, İç savaş başlamış.
William the Conqueror had recaptured York from the rebels. Now he wanted to teach them a lesson for defying him.
Hadi bakalım. İntikam. İntikam ateşi yanıyor.
He began a brutal campaign of destruction to crush any further resistance, known as the Harrying of the North.
Oo, milleti kılıçtan mı geçirecek? Bu nasıl bir kralmış?
Villages and crops were destroyed.
Aa, insanları öldürmüş.
It is said a hundred thousand people were killed.
Kaynakları yok etmiş. Yüz bin insan öldürmüş.
With ruthless efficiency, William the Conqueror had secured obedience in his new kingdom.
İskoçları falan mı kesti acaba bu? Aa, despotizmle yönetiyormuş.
But it wasn't to last. It would be thrown into chaos by his own children.
Has. Bizim Osmanlı olaylarına benziyor biraz. Mustafa'nın Süleyman'a yapacağı şey entrika gibi yani. Gerçi Mustafa bir şey yapmıyormuş da Süleyman bir şeyler yapmış anlatılıyor.
When William the Conqueror died in ten eighty-seven, his favorite son succeeded him, King William the Second, known as William Rufus.
Ayrı bir şey de. Ha, Gözde olayını ikinci, ikinci William. İkinci William onun yerini almış abi.
But thirteen years into his reign, disaster struck.
on üç yıl sonra uğursuz sayıda, on üç yıl sonra uğursuz sayıda bir felaket gelmiş.
While out hunting,
Ha, avda yatırmışlar bu yere.
he was killed.
Çıtır çıtır kesmişler anladığım kadarıyla. Bir tane ok gelmiş, dur. Kafadan mı? Headshot mıydı?
William's youngest brother took his place as King Henry the First.
Aa, Henry.
But there was a problem.
Hadi bakalım. Henry'e de sıkıntı var.
At the time, Henry's elder brother, Robert, Duke of Normandy, had been on crusade. When he returned, he was furious that Henry had grabbed the throne.
Aa, bu A, A diye diye video anlatıyorum ya. Tamam. İç savaş abi. Kardeşler arası iç savaş işte.
From Normandy, Robert attempted to invade England to claim the crown from his brother. But he failed and returned home.
Evine geri dönmüş abi.
In retaliation, Henry struck back. In a reversal of ten sixty-six, he crossed the Channel and invaded Normandy, intent on undermining his brother Robert's rule.
Tamam abi, olay bitmiş. Niye hala saldırıyorsun ki? Oha. Fransa'ya doğru gidiyor ya.
His first target was Bayeux.
Fransa'nın kuzeyi burası ya. İngiltere toprağı değil ki abi. Normandiya diye geçiyor demek ki orası.
This rich and splendid city was one of the jewels of Normandy.
Hmm, güzel bir katedral var bak burada, baksana.
Henry was to begin his campaign by unleashing his forces on the city.
Direkt şehre girmiş abi adam. Direkt şehre askerlere girmiş.
Bayeux was about to feel the wrath of the English Army.
Aa, Henry Bayeux'a saldırıyor. Biz hangisi, Henry'yi mi oynayacağız, ötekini mi oynayacağız acaba? Dur bakalım, anlayamadık ki orası. Kral birinci Henry kendisine ait olduğuna inandığı şeyi almaya niyetli bir şekilde ordusunun tamamıyla Bayeux'a hücum etti diyor. Tamam abi, biz Bayeux'a saldırıyoruz. Bu e, Kuzey Fransa'da, Batı Kuzey, Kuzey Batı Fransa'da bir yer herhalde anladığım kadarıyla, haritadan anladığım kadarıyla oraya gideceğiz abi. Bayeux'a. Hadi oynayalım bunu. Normandiya. Normandiya denilen bir bölge varmış.
In the brotherly feud over Normandy, King Henry the First set out to make an example of Bayeux, a town still loyal to his brother Duke Robert.
bin yüz beş. Robert'e karşı. Şehir cezalandırmaya gidiyoruz abi ya. Bu ne demek şimdi? Şehir cezalandırmak ne demek?
Henry's archers took up position on high ground outside the city and faced an immediate attack by Robert's cavalry patrol.
Biz okçularla beklerken adamın atları gelmiş ama burada mızraklar var abi. Atlar mızraklara takılıyor.
Having deployed their palings, Henry's archers were well protected against the cavalry charge.
Hmm, evet.
They defeated the first patrol.
Atlara karşı da güçlü ya, baksana şuna. Gelmeden kullanacağız herhalde bunu. Bak şimdi. Geldikten sonra da gelmeden kullanacaktık bunu. Biz bodozlama girdik abi. Bak burada da var. Bak şimdi anladım ben olayı. Oyun kaydederken donuyor. Bunlarla W'ye ba-, Q'ya basacağız.
As Henry set his sights on burning Bayeux, more reinforcements arrived to join his army.
Bastık, hemen geri çekileceğiz. Ee, hemen olmuyormuş. Aa, bunu anlamadım. Dur şu mızrakları gönderelim. Bak Q'ya basıyoruz bir kere. Bunları kuruyorlar. Sonra geri çekiliyoruz. Anlık kuracağız bunları, tamam. Adamlar gelirken kuracağız. Ön saftakileri kurduracağız bir de. Buna alışmamız lazım. Bunu bak mesela İngilizlerle oynuyorum, hiç bilmediğim şey. Hiç bilmediğim bir şey. Bu tarafa doğru gideceğiz. Hiç sıralı oyunlarda kullanmıyorum bu bak şeyi. Okçuların olayını. Bunu kullanmak lazım. Köyleri yiyeceğiz mi? Öldüreceğiz mi bunları? Öldürmeyelim lan. Bak şimdi bir S ile stop diyelim.
The English approached Bayeux and saw that its towering stone walls would not be breached by manpower alone.
Şimdi bize mancınıklar ya da ne mancını ya?
Henry would need siege equipment and a defensible location to construct it.
Koç başları verecek herhalde ya da bu kulelere tırmanmak için kuşatma makinesi verecek muhtemelen. Orman köyünü ele geçir diyor. Tamam, oradan diyor odun toplayacaksın da diyor odunlarla beraber diyor şu kulelere tırmanmak için gerekli malzemeleri toplayacaksın diyor. Şimdi bir dakika şunu deneyeceğim abi. altmış altı tane okçu var şurada. Şurada biraz öne alıyorum şunları. Bak şimdi. Q yaptım. Hepsini de yaptık Q'yu ya. Tamam, onu hala çözemedik. O Q olayını hala çözemedik. Hepsi seçilirken olmuyor. Şöyle bir zırh vereceğiz. Bunları bir kontrol ikiye alalım abi. Bunları da kontrol bire alalım. Bu ok olayını deneyeceğim. Yık abi şunu. Bak şimdi buradan geliyor. Şuraya bunları Q'ya basacağım. Sonra geri çekileceğim. Bak o mızraklar orada kalıyor mu? Yok, hala yapamadık bunu. Bunu kullanmayı hala beceremedik. Şuradan yalnız karşıya geçmemiz gerekiyor şöyle. Bunları vurabiliyoruz mu abi surların üstündekilere? Bu tarafa. Surların üstündekiler çok zor ölüyor. Tamam gel. Şehri alacağız abi gel. Şimdi bak mızrakçıları var. Allah kral da gidiyor. Kral ölmesin. Öncümü de alacak abi. Öncüyü de şöyle bir dolaştıralım. Şöyle. Tamam. A tuşuyla gönderiyorum. Hepsi aynı target atıyor abi. Teker teker öldürecekler herhalde. Böyle saçma şey mi oluyor? Parçalamak lazım. Köyü aldık abi. Tamam.
Henry now called for the services of a blacksmith to bolster the siege Effort.
Şimdi bize şey lazım. Blacksmith lazım bize. Bir tane blacksmith. Demirci inşa edeceğiz şuraya bir yere. Nereye inşa edelim? Şuraya inşa edelim demirci.
To work.
Tamam, sonra gel abi şurada odun topla. Şuradan işleri çıkartalım abi direkt oduna. Yo, yemeği de gönderebiliriz. Buradan ahırdan adam çıkartabiliyoruz. Şurada bir tane bina daha vardı. Bak şu neymiş? Cephanelik. Menzilli birimler ve kuşatma silahları geliştirme teknolojisine ev sahibi diyor. Tamam, bunu da yapalım şuraya. Şuradan bunu alalım. Bunları da alalım. Tamam.
With a blacksmith on hand, Henry's infantry would soon be ready to construct siege equipment.
Şimdi şunlarla şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Theos.
Gel abi direkt gel. Bunlar da oduna çıkıyorlar. Buradan ormancılık yapalım. Çift dülger baltası yaparız. Altın falan var mı? Altın yok değil mi? Altın var.
Hera you work.
Tamam, birkaç tane alalım şöyle.
Chair las hair.
Gel abi. Odun var zaten. Altına biraz adam atalım.
That shule bayo timpra.
Şimdi buradan zaten upgrade'lere bastım.
Vera you were.
Cephanelikte de aynı upgrade'ler var.
Vera you were.
Aa bak iyileştirme varmış. Kamp kurma. Bunlar kamp da kuruyor. Kendilerini iyileştiriyorlarmış uzun yaylar.
Strelbora, Site, Obesia. Ich
Kral bunları iyileştirmiyor. Ha, Henry'de yok özellik. Şeyde vardı. İlk kralımızda vardı.
Fera John.
Surlara vuracağız abi şimdi. Dur bakalım.
Abuga, Strelbora.
Kuşatma kulesinden yapalım. Tamam mı? Kuşatma kulesinden bir tane yapalım.
Henry's infantry could now construct battering rams, siege weapons designed to break open fortress walls.
Surların üstüne çıkalım.
Remet Garu, Fera.
Koçbaşı da yap diyor.
Strelboren Yerwa.
Odun yok abi, yapamıyorum sana şimdi. Şu anda koçbaşı çıkartamıyorum.
Yes, sir. West Suhala.
Koçbaşı da yaparız. Tamam.
On the way. Strelbora.
üç tane koçbaşı diyor. Tamam, odun toplandıkça yapacağız abi biz. Başka şeylere verdik şu anda.
Yaru to work and you work, eh?
Şuradan da bir tane kış da yapalım abi. Asker falan da çıkartırız.
That shule bayotim.
Ha, koçbaşı yapacaktık lan. Neyse çok önemli değil.
Yeah, yeah, yeah.
Bunda yalnız bir surlara e, çıkacağım şöyle bir. Tamam, sekiz tane işçiyi bir gönderelim bakalım surlara.
Abuga, Strelbora. Vierus on Teriende.
sekiz tane okçuyla şurada bir şey yapabiliyoruz mu? Onu deneyelim.
On well gender new. Yes.
Şuraya bir yapıştıralım şunu. Hiç sıralı oyunlarda kullanmadım bir şey. Hiç rakibin de kullandığını görmedim abi.
Unde fonda, hilde shofionda. Ja!
Bir de bu kuleler bunları buradan vuruyor mu?
Vieru on the way.
Biraz da mızrakçı koyalım lan. Belki kuleye vurur. Bak bunların H P'si gidiyor ama. Bunun biraz H P'si azmış ama. Yok yok bir şey olmuyor. Bunlar burada kuleye vurabilecek mi? Bunu da çıkartalım abi şuraya. Bunu da şöyle tutalım. Sen git lan. Sen bir çıkartma yapacaksın şuraya. Şuraya bir çıkartma yapalım. Bunlarla koçbaşı inşa edeceğiz abi. Tamam. El arabası yapalım. Çift dülger baltası yapalım.
Yerwa. Borgan. What on well gender
Aa, surların üstüne yıkabiliyoruz bunları. Enteresan. Enteresan. Tamam biraz daha koyalım abi. yedi tane daha varmış. Aa, bunlar bunu yapıyor. Dur. Dur dur abi, siz buna girin abi. Sizleri surlara bindireyim. Oradaki okçular yapar onu. Bunlar şunu yapar. Bunlara da bir tane verelim. Şunlar da bir tane yapsın. Bunları da vereceğim ama şey yok tabii. Ee, odun yok. Aa, bak surlara çıktılar abi. Çatır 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 surları alıyorlar abi.
Garwigan.
<clears throat> Tamam git bunu da al.
Abuga Strefoliende hes. What on Scriende?
Aha.
Strefoliende.
Geri.
Thomas Anna. Ich eum Garu. Yerwia. Strelboren.
Bak bunlar buradan yukarı çıkmaya başladı.
Strelboren.
Bayeux's walls had failed, and Henry's men could now storm the city. Robert's garrison made a last stand to defend Bayeux, but Henry would show no mercy in cutting them down and burning their city.
Tamam dur. Bu koç başlarıyla şuraya bir yere yıkacağız abi. Yoksa bizim işimiz olmayacak. Burada sıkıştırma var başladı. Bir tane daha koçbaşı yapıyoruz abi. Şuradan da ee, aa şey Man at Arms gönderebiliyoruz. Tamam şuraya göndeririz. Biraz altına işçi verelim o zaman Man at Arms'lar için.
Estes on Harethra.
Gel abi. Şuraya bir tane daha hemen kışla yapalım. Kral gelsin. Gidin abi şuraya gidin gidin gidin. Kıyamet kopuyor orada. Ramlarımız gidiyor.
We sit on the
Ram gitti.
Yerwia. Strelboren. Bere. Strelboren. Yerwa. Ram the Enusiaro Wakende. Strelboren. Equilla.
A boot Strelboran Site! The Edu Siaro Yaro! The Edu Siaro Yaro!
Duvarı yıkacağız burada. Tamam. Sıfır sıkıntı.
Iche Brukeda.
Atlı çıkartabiliyormuşuz. Tamam var. Askerler var abi. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı kıracağız abi şöyle.
Worker.
Burada da kaynak sürekli geliyor zaten. Şuraya bir tane daha oduncu binası yapalım. İşi kolaylaştıralım. Buram bu duvarı yıkamadınız ha.
A Buga Strelboran! Find Edu Sierra! Gande Quo! Elerite! Skeyawia! Gat Stvolde! What Hestes? Your Hestes!
Şuradan çıkabiliyor mu? Buraya yanaşmışken buradan böyle çıkabiliyorlar mı acaba? Olmuyor. Buna binecek.
What Hestes?
Böyle girecek bunun içine. Sonra böyle gelecek.
Yeah! Strelboran! The Edu Siaro Yaro!
Tamam abi girin. Duvarı kırdık.
Oh, me away, Let us go!
İçeri girelim.
On the Twitter! Strelboran Fully Heso! The Edu Sierra on Styria Kipa! Get us forth, we got! Let us Uska! The Edu Sierra
Buraya hemen Man at Arms gönderiyorum sürekli. Gel abi sen de şuraya. Askerlerin başına.
The Edu on Styria!
Şöyle içeri doğru gönderelim. Binaları da yok et ya. Bayağı bir ram lazım bize ya. Şu upgrade'leri de yapalım. Buradan yapmadık. Tamam. Bize bayağı bir ram lazım olacak abi.
Strelboran!
Çünkü sürekli bina yok et diyor.
Site! Thine Hestes! Forth Forte Wakeri!
Biz adamın sözünü dinleyip baştan yapsaydık o ramları daha güzel olacaktı. Sen gel abi biraz geride dur.
What Hestes?
Binaları yıkıyor abi. Şehri niye yıkıyorum ki abi? Şehri direkt ele geçirsek ya biz.
A Buga Strel Dida hit! Wasted Yerward! Thine Hestes!
Sen gel şöyle. Buradan çıkanları da sürekli içeri yollayalım abi şöyle. Şöyle köprüye yolluyorum direkt. Buradan çıkanlar da direkt buraya köprüye gelsin. Tamam, köprüden ilerleyeceğiz. Şu tarafı bir alalım. Burada kale var. Biz burada biraz ram yapalım abi.
Yerwa!
Kale falan var ya.
Yaro to work.
Sen gel abi şurada. Oduncuya da yardım et. Şöyle. Buradan çıkanlar bir sürü oduna gitsinler şurada. Altın şişmiş abi.
Hestes Commende.
Gelin odun toplayın. Bayağı ram lazım olacak çünkü.
Çadır madır var burada. Bunlar burada dursun böyle. Bunlar vuruyor zaten. Şuradaki dört taneyi alıyorum. Bir ram daha yapacağım. Nereye yapıyorum yapamıyorum. Kapıdaki şeyleri kırmaya çalışıyor abi. Bir tane daha yapalım.
Vieru Seras Hashtag now. Beginner Vieru Saras.
Ben de tam yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şuradan da atlılar zaten çıkıyormuş. Tamam. Biraz sonra ev sıkıntısı yaşanacak.
We sit yes on this one. Prayota Vieru Saras.
Şöyle devam edelim.
Vieru Sierras Saka.
Şöyle biraz ilerleyelim bakalım.
Ede fastenu, let us Oscar. Eor huma honor. At mina war Strelboren, ye hard man.
Bunlar geri, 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 geri. Bak orada bir tane kale var abi. Çok pis vuruyor. Kırmızı saray var.
We said Yerwin.
Kırmızı saray çok iyi vuruyor.
Vieru Saras, fight Vieru
Şöyle beşinle beraber bir toplayıp öyle gidelim biz Kırmızı Saray'a. Şimdi gidelim Kırmızı Saray'a. Şöyle gidelim. Ama önce şunları bir yıksak mı acaba? O ramlara falan çok iyi vuruyor Kırmızı Saray. Şunu yıkalım abi. Sonra da Kırmızı Saray işte. Şurada da bir şey var. Tamam. Okçuları biraz daha ileri alıyorum. Bunu şunlarla kaldırıyoruz.
At mina warde.
Şuraya gelin abi siz de. Kalenin altında adamlarım gidiyor. Bak hepsi tek hedef alıp bir adam ateş ediyor. Bunu engellemek lazım. Bunun bir şey olması lazım abi. Ramlar geri gelin. Ramlar şuraya vurun. Şurada bir şey daha var, ona da bakacağız. Evet, biraz asker sıkıntımız başladı. Ben Arms'ları gönderiyorum. Biraz da atlı gönderiyorum. Odun şişmiş.
Kral gene yaralandı. Asker sayımızda sıkıntı var.
Strelboren! Site! Huskala Here! Yeah, pick up yonder. We sit beginner, Piano Sara.
Okçu binası yapabiliyoruz mu acaba ya? Okçularımız azaldı.
You work.
Ha varmış, yapalım. Okçu da gönderelim biraz.
Greetus, in the shot. Yarwar! Ichawela!
Şu tarafa doğru ilerlesin. Tamam, biz şeyleri tamamladık abi. Bitti. Şimdi ne olacak? Ha, görevi bitirdik galiba. Senaryo bu kadarmış.
As Bayeux burned and the people fled in terror, King Henry basked in the victory over his brother Duke Robert.
Abi kardeşin dük zaten.
But Henry would not stop until all of Normandy was back under the English crown.
Tamam. Taht kavgası bitti. Henry aldı. Ben dokuzuncu Henry'yim diye bir şarkı vardı bir ara. Zafer aldık. Senaryoları anlamaya çalışıyorum. Tarihi olayları anlamaya çalışıyorum. İlerlememiz devam ediyor Bayeux'ta. Devam et. E, çık diyelim. Bir sonraki şeyi görelim bakalım. Sefer modunu bir görelim orada yeniden. Bir sonrakinde ne yapacağız? İngiliz tarihini öğreniyoruz. Bayeux oldu. Tinchebray varmış. Bu da bir sonraki videonun konusu. Bir sonraki, görüş, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.